Ah. Bir tanem geldiğinde onu en otantik anneanneleriyle karşılayıp ağzını zigana tünelinin girişi gibi açık bıraktırabileceğim değil mi çocuklar?
Aynen hocam, net. Biz araştırdık, onların orada buna develi oğlan gelişi deniyormuş. Deveyle gidiliyormuş.
Dur, dur. Deve dedi. Deve nerede? Ayarladınız mı deveyi?
Ayarladık şerifim. Neredeyse gelmek üzere, ayağı kulağındadır.
Ya kesin trafiğe takılmıştır o.
Alın işte bunlar da benim sırtımdaki iki hörgüç. <laughs> Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz? İpek yolu mu burası da deve trafiği olsun?
Ya, ya deveyi getiren kamyon takılmıştır trafiğe. Bu kadar basit.
Ne oluyor lan?
Zurna zırt dedi.
Ciddiyet.
Müstahak abi, ya bu biraz iri değil mi?
Maşallah, dev gibi mübarek. Lafın gelişi söyledim lan. Laf öyle geldi diye söyledim.
Şimdi ben buna mı bineceğim?
E deveye binerseniz daha iyi tabii hocam ama yalnız deveye binmekle bitmiyor bu iş.
Aynen hocam. Yöresel oyunları çalıştınız değil mi? O size gösterdiğimiz hareketleri ezberlediniz mi?
Herhalde oğlum. Allah Allah. Oğlak otlatması, kendire basma, çifte zerdali, harmandalı. Hepsi bende.
Hocam maşuk zıplatmasını unuttunuz mu? En önemlisi o.
O iş olmazsa bu da olmaz hocam.
Evladım unutur muyum? En önemlisi o. Maşuk zıplatması çocuklar. Önce yere çömeleceğim, sonra davulun üstüne zıplayacağım. Neden?
Vay!
Çünkü örf ve adetlerimiz bizim canımıza, kanımıza işlemiştir.
Hocam Birtanem hoca çok etkilenecek. Hatta bahse varım bu saray işinden vazgeçip çadırda evlenmek isteyecek.
Vallahi mı? Ağzından bal damlıyor ha. Vallahi bir sürü masraftan yırtarız.
Bir tanem hoca geliyor. Gazanız mübarek olsun hocam.
Hocam taktik maktik yok. Çıkın sahaya. Bam bam bam.
Bol şans emojileri hocam.
Destur!
<laughs> Bak bak. Ağzı açık kaldı.
Şerif, devenin üstünde ne işin var?
Sana sizin yörenin nikah öncesi ünlü bir adeti olan develi oğlan gelişi oyununu oynuyorum. Birazdan da deveden inip figürlerimi davul üstünde tamamlayacağım bir tanem.
Şerif, ben doğma büyüme Çengelköylüyüm. Bizim orada en meşhur şey hıyardır.
Ne? Bir dakika dur, nasıl yani? Damat adaylarının bunları yaptığı bir adetiniz yok mu sizin?
Yok.
Ne? Ne yani ben boşuna mı yaptım böyle bir organizasyonu? Bir tanem. Ya sen baba tarafından Denizli değil misin?
Ay değilim.
On be. On be. On be bana oyun oynadınız. Ben bu deveye ne kadar para ödedim biliyor musunuz siz?
E ya ben? O kadar zurna çalmayı öğrendim. Şimdi bunların hepsi sanat için mi oldu?
Sus. Kendine basma. Maşuk zıplatma da mı sizin değil?
Müdür bey! İnin şu devenin üstünden, yeterince rezil olduk.
Müdür bey mi? Duydunuz mu müdür bey dedi. Yine müdür beye döndük vallahi.
Şerifim, yarbayım, albayım her şeyim. Üzülmeyin. En azından adet yerini buldu. Kız şaşırdı.
Birazdan da ben seni şaşırtacağım müstahak.